Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDAY Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım. Efendim, en son bu harika yumruklarımızla e, düşmanları alt edebildiğimiz yolu bulduk, yöntemi bulduk. Bu sayede rahatlıkla düşmanlarımızı indirebiliyoruz. Çok iyi oluyor bu. Bu arada bu benzin bidonlarıyla bir şey yapılabilir belki. Hani patlama çatlama tarzı bir şeyler ama yumruklarla adam dövmek o kadar keyifli geldi ki. Dur bir dakika ya. Bizim teknik yerimiz nereydi? Sağ tarafta yer varmış. Sağ. Sağımda. Burada. Tam karşıya düşüyor. Tam önünde yiyecek karavanı gibi bir şey varmış. Neymiş o ya? Yok gibi. Öyle bir şey yok. Neyse dur bakalım. Şuradan upgrade yapalım da. Kardeş bunu bayağı kullandık. Bunu bir tamir edelim. Bunu bir de yapılabiliyorsa upgrade yapalım. Ya iki tane daha elektronik zımbırtı lazımmış. Biraz da şunlarla adam dövelim. Lucia, Luciella, Lucella mıydı neydi? Walking Dead'de bir tane sopası vardı ya adam. Onun gibi sopamız var şu an. Ve onunla adamı döveceğiz. Şu şeyi kapayalım. Tamam. Patlama seti gibi bir şey diyor. Hmm.
Oh, the smell of a soundstage. Paint, sawdust, epoxy resin. Lovely.
Ne oldu lan? Okey, orada sıkışmış kalmış.
So, how do I open this bad boy, eh?
Bu kokuya bayılıyorum diyor. Burası şey kokuyormuş efendim. Sahte bir şeyler kokuyormuş kısacası. Öyle söyleyeyim. Şu zombiyi öldürelim kardeş. Yazıktır kardeş. Derdin ne kardeş senin la? Derdin ne la senin? Derdin ne la? Aha bir tane daha vurdum öldün. Şunları alayım ben. Ulan kablo çıkıyor, çöp çıkıyor, şey çıkmıyor değil mi? Şurada kablo varmış. Aha elektronik yok değil, kabloymuş. He, buraya akü lazım.
Suckage levels rising?
En, en yakın akü çok uzakta.
Locked from outside. No worries. There'll be another way through for a resourceful Lothario like moi.
Merak etme. Bunları aktif hale getirmemiz gerekecek. Tamam, sorun değil. Ne oluyor be? Burada akü bulabilir miyiz sizce? Ama yoktu. Bulsaydık bulabilirdik şimdiye kadar. Belki arabalarda falan vardı. Sökülebilir. Ön şeylerinde, kısımlarında. Dur bakalım. Öyle bir şey var mı? Yok, öyle bir şey yok. O zaman içeri girip içeride bulacağız aküyü. Ve işimizi göreceğiz. Michael'ın kutsal sığınağına gidiyoruz efendim.
This whole place is set up like a stage. And that door is the curtain.
Aa, medkit çıktı lan bu yaratıktan. Güzel. <laughs> Bok gibi öldüm.
Suckage bearable.
Çok güzel.
Oh, praise the God Spider!
Oo. Ne oluyor lan?
Those guys are not green screen F X.
Allah. Patla patla patla. Oha. Onlar çok kalabalık. Bombamın olmasına da daha çok var. Heh. Allah. Heh, yan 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 yan. Çok güzel. Yanın. Hepiniz yanın. Hepiniz yanın. Allah, ölmüyorlar. Yanıyorlar ama ölmüyorlar. Gel kardeş. Yanın kardeş. T, T, Q. Patla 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 patla. Oy, bu neymiş la? Ölmüyor. La sen yanarsın, gel. Yan la yan. Yan kardeş. Ölmüyor ki. Hayvan ola hayvan. Bunlar da ölmüyor. Bunlar da... O öldü ama. Devi öldürdük kardeş. Önemli olan dev ölmesiydi. Dev öldü. Tamam, bunu da ben hallederim. Gülümseyi çekiyorum. Allah belanı. Uy. Baban. Allah belanı versin. Aa! Rezillik. Azıcık canı kalmıştı. E, ne yapacağız şimdi? Hala içeride bir sürü var ha. Şu iti öldürelim bir. Geber la buraya. Aha, buraya da öyle gebertirler seni. Ver lan onları bana geri. Sen hala yaşıyor mu kardeş la?
Heh. Ha bu da yaşıyor. Bunlar ne dayanıklıymış ya. Yanmaya karşı dayanıklı zombi. Vallahi canım çıktı ha. Ha biraz da bununla döveyim. Tamam. Patla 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 patla. Oy çok güzel. Çok güzel. Yat lan. Kaç lan kaç. Gelin kardeş. Ama dört kişi olmaz ki ya. Dur bakayım, sizi yakacak bir şey lazım. Etrafta bunları yakacak bir şey bulmam lazım. Ne olabilir? Şu su zımbırtısı olmaz. Ha, gel. Bir tane kafana gömeyim seni. Bir tane de arkadan vurayım. Bir tane de şöyle vur. Aman. Yürü git lan. Yatın la yere. Sen yat. Sen kalkma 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 kalkma. Ya amma dayanıklıymışsınız kardeşler. Dublör müydünüz siz ölmeden önce? Vay baban kemiğine ne ölmez şeymişsin ya sen. Ne ölmez şeymişsin la sen. Bu içecek iyi gelecek bana. Alet bozuldu lan. Bu ara bu çok güzel değilmiş. Elit kez vurdum ancak birini öldürebildim. Yumruklar öyle mi? Çata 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 indiriyor. Buralarda bulunabilecek bir şey var mı diye bakıyorum da. Aha bak varmış. Aa, gunpowder diyor. Demek ki bu kurşun çıkacak yakında bizim karşımıza. Ya bunu sunduklarına göre kurşun da çıkacak demektir.
Onward!
Bu ara inventörümde mesela şu çok eskide. Şunu da şunu değiştirelim. Şunu da şunu değiştirebilirim. Güzel. Aha, çok güzel. Tam yerine geldik. Şimdi kardeş şunun özellik ekleyecektik. Bunu F iki ile upgrade yapacaktık. Ah be, yapılamıyor. O zaman şunları bir tamir edelim. Güzel. Her şeyimizi tamir ettik. Yolcu yolunda gerek diyoruz. Bir dakika. Bir tane de medkit basalım. Şunlar niye çıkmadı abi ya? Ben anlamadım yani. Tamam. Burada da bir şey yok. Hayda.
Oh, I love this ship.
Bu ne la? Bunlar ne abi böyle? Hay babanızın. Öldüm lan. Aga bu ne? Ne? Gerçek yamyam lan bunlar. Ne bu böyle? Ya inanılmaz. Hayvan. Ne? Nereden başladık lan? Hadi canım. Ya oha, başlattığı yere bak. Çüş. Gel gel. Sen gel gel. Gel bir kardeş. Gel bir kardeş. Öyle tek Aztek misin? Maya mısın? Tek başına öyle olmuyor kardeş o. Ne oldu? He? Mayalar. Götünüzde don yok. Karşıma çıkmışsınız. Beyninizi alırım sizin. Seni abi bunu da döveceğim. Güzel. Yat yere. Burası nasıl bir ortamdır ya? Neyse yolumuza devam edelim. Heh. Bana böyle şeylerle gelin ya. Okey.
I could be an actor. Alas, poor Yorick.
Atla.
Blah blah sword fight done.
Lan. Lan oğlum dur lan. Biraz da ben vurayım. Bu ne kalabalık bunlar. Hay böyle işin. Ya bunlar çok kalabalık ya. Lan yumruklarımı. Hadi bakalım kim kime vurursa. Aa siz ver. Siz vurdunuz. Tamam. Özür dilerim pardon. <laughs> Onlar daha iyiymiş. <laughs> Burası neresi ya? Kardeş şunlar iyice eskidi. Şunları bir tamir edelim. Şunu şunu değiştireyim bir. Şunla... Ha bunu. Değiştirsene kardeş. Niye değişmiyor? Aa. Niye değişmiyorsun kardeş la? Heh değişiyor. Gelin bakalım elektronik şeylerimle size patates edeceğim. Ha birini indirdik en azından. Kardeş bunlar da pek güçlüymüş. La kaç la kaç la kaç. Geberdik. Gelin lan. Yok kardeş hayvan gibi vuruyorlar bunlar. Ne bunlar böyle ya? Ay babanızın sizin. Gelin lan neredesiniz siz? Ha buraya sokabilirim bunları. Gel gel. Ama seni öldürürüm dur. Güzel. Adamları nerede öldüreceğimizi bulduk.
Caustic slime.
Burada öldürmemiz gerekiyormuş.
How'd this get here? Slime, be gone.
Ayda gitti lan. Önce öldürseydik de öyle gitseydi. Neyse. Ben bunu gitsin istemedim ki. Geri gelsin bunlar. Hay böyle işin. Neyse. Onu kullanırdık ya.
Cue flying monkeys. Cue vomit volcano. Bollocks.
Aa, yandık çok güzel. Hadi.
Aa! Lan buralar şeymiş. Islak olduğu için elektriğe kapıldık. Çok güzel. Bu silah burada kullanılmaz kardeşler. Nereye gitmemiz lazım bizim? Ya oho, bunları öldüremedik mi biz? Aa, canımız yavaş yavaş artıyor. İyi bir şey. Buradan gidecektik. Gittik. Buraya geldik. Şuradan bir gidiş var gibi. Güzel. Allah Allah, nasıl gideceğiz buradan acaba? Bunlar kapı değil. Şurada bir kapı var ama açık değil. Hmm. Ha, buldum, tamam. Burada bidonlar vardı. Nerede onlar? E nerede abi onlar? Suda şey yapamıyoruz. Bidonlarla burayı temizleyip geçmemiz lazımmış üzerinden. Hayda, bidonlar da yok. Su bidonu bulmamız lazım arkadaşlar. Hayda, nerede su bidonu var ki buralarda? Tamam. Güzel. Şu kutu mu? Tamam, açmışız onu. Lan su bidonu nerede buluruz? Burada su var da bidon değil. Bize bidon halinde lazım. Haydi be kardeş, bir bidon su lazım bana. Hay böyle işin.
Ya bir kere kullanmadık diye yani onu elimizden alması şart mıydı yani? Bu oyunlarda bunu gıcık oluyorum ha. Şimdi ben nereden bulayım bidonu? O bidon da bana lazım. Hadi temizlen. Temizlenmiyor. Bunu böyle... Heh. Aha kutu gitti. Heh, girdik iyi. Oo, bayağı oynamışız. Evet sevgili dostlar, videomu burada bitiriyorum. Buraya kadar izleyen herkese te- teşekkür ederim. Bir sonraki videoda devam edeceğiz ama şimdilik bu kadar. Görüşmek dileğiyle.